Selam herkese, ben Beyza. Bugün e, K Y K yurtları ile ilgili kendi tecrübelerime dayanarak bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle e, size K Y K çıktı. Yurt odam ne olacak? Oda yatak numaram ne olacak? Bunu konuşalım. Öncelikle yurt panolarında zaten geldiğiniz zaman e, direkt bunlar asılı halde bulunuyor. Oda ve yatak numaralarınız rastgele olarak ayarlanmış olarak buluyorsunuz. Ha ama şöyle bir şar- şey var. Eğer odanızı beğenmediniz, oda arkadaşlarınızdan ya da odanızdan rahatsızsınız, dönem içerisinde e, ya da yıl sonunda dilekçeler oluyor. O şekilde odanızı değiştirebilirsiniz. Giriş çıkış saatleri. E, sabah altı çıkış, akşamda giriş en geç on bir. E, tabii bu saatlere uymazsanız, yani on birden sonra girerseniz idareyle sorun yaşayabilirsiniz. Ve belli bir uyarıdan sonra da yani sanırım tutanak falan da tutan-, tutuyorlar. Yani bazıları sadece uyarıp da geçebiliyor. Ama yani yönetmeliğe göre evet bir tutanak tutulması gerekiyor. O yüzden ya giriş çıkışlarınızı kaçırmayın ya da eğer çalışıyorsanız başka bir iş zorunlu hal durumunuz varsa bunu da tabii ki yurda bildirin. Ee, yemek saatleri. Şimdi K Y K'da öğle kavramı diye bir şey yok. Sabah ve akşam kavramı var. O da şundan kaynaklı. Zaten sabah kahvaltısı altı ile on iki on iki buçuk arası sürüyor. Yani o saatler arasında sabah kahvaltısı verilmeye devam ediyor. O yüzden siz yedide kalktınız, on iki on iki buçuğa kadar yemekhaneye gitme hakkına sahipsiniz. Akşam yemek, yemekleri de dört ile on buçuk ara, on on buçuk arası. Gene aynı şekilde o saatler arasında istediğiniz vakitte akşam yemeğini yiyebilirsiniz. Peki diyelim ki sabah kahvaltınızı erken ettiniz. Mesela sekizde. Ve öğlen acıktınız. Ne yapacaksınız? Ee, şöyle ki sanırım kırdım. Şöyle ki sizin devlet tarafından aldığınız yardımı sabah zaten yemiş oluyorsunuz o sekizde. O yüzden bir dahaki işinizde para vermek zor-, durumundasınız. Yani mesela kızartma yiyeceksiniz diyelim öğlen. dört, dört yetmiş beş civarı bir fiyatı oluyor mesela. Onu ödeyip öyle alabiliyorsunuz. Yani yemek tekrar alabilirsiniz ama bu sefer ücretli.
Fiyatları hakkında da şu an yurtlar kapalı ve çok fiyat konusunda tam rakam şu şu diyemem çünkü çok net değil, hatırlamıyorum. Ama sabah kahvaltısı yedi sekiz gibi bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Yani küsuratları vardır yoktur tabii ki. Ben sadece şu an tahmini bir rakam veriyorum. Akşam yemeği de on yedi civarı bir şey. Peki bunları, bu hakları nasıl kullanıyorsunuz? Şöyle ki o işletme, yani o kantin işletmesi zaten fiyatlar belirleniyor. Ne bileyim işte kızartma dört, dört yetmiş beş. Ondan sonra eğer sade kızartmaysa üç yetmiş beş. E, içinde ne bileyim sosis varsa dört yetmiş beş. Hani bu gibi fiyat aralıkları belirleniyor. Ya da mesela iki börek e, koyuyorlar. Onun fiyatını belirliyorlar. beş lira diyorlar. Yanına da mesela bir çay alıyorsunuz. Bir buçuk, iki civarı ya da bir yirmi beş, o civarda bir şey. Yani dediğim gibi orada her şeyin bir fiyatı belli. Yemeklerin olsun, içeceklerin olsun. Ve sizler de o fiyatlara uyarak ne diyeyim artık fiyat kotanızı belirliyorsunuz. Sabahı bahsettim. Akşam mesela. Akşam yemeğini yiyeceksiniz. Hmm, diyet yapanlar için sanırım daha rahat olur. Ama neden derseniz çorba aldınız, pilav aldınız, hani kuru fasulye falan aldınız. Bunlar hemen hemen işte on beş liraya falan gelen. Neden? Ee, kuru fasulye dört beş desek, pilav gene aynı şekilde beş desek on, salata da bir üç dört civarı. Dediğim gibi rakamlar konusunda çok net şeyler söyleyemiyorum. Tahmini hani aralık yakınsak değerler veriyorum. Ee, çünkü hani artık alışınca çok sayıları takip etmiyorsunuz. Hani şuna şunu aldım zaten hani, e, geçmem ya da şunu alırsam geçerim. Hani onun bilincinde olduğunuz için o şeyler en azından benim açımdan çok net olmuyor. Ama dediğim gibi e, pilav, çorba, kuru fasulye aldınız diyelim. Ya yaklaşık on beşe yakın bir şey gelir. Yani bir iki küsür falan da bir şeyiniz kaldı diyelim. Ona da su alabiliyorsunuz. Mesela meyve suyu alacaksanız onlar üç küsür oluyor. Ee, kotayı geçtiğiniz için de hani size verilen yardımı geçtiğiniz için de Geçilen miktar kadar sizin cebinizden çıkıyor. bir lira geçtiyseniz, mesela on yedi diyelim kota. bir lira geçtiyseniz bir lirayı siz cebinizden veriyorsunuz. Ama mesela biraz daha ne diyeyim artık, tatlı da istiyorsunuz. Makarna da istiyorsunuz, ana yemek de istiyorsunuz. Bunlar biraz daha fiyat çıkıyor. Mesela köfte ekmek istiyorsunuz. Tatlı işte dört beş civarı hani bir şey. Köfte ekmek alacaksınız bir de diyelim bunun yanına. Köfte ekmek dokuz on lira. Yani tahmini olarak da on dört on beş liraya yakın bir şey çıkmış oluyor bu durumda. Yani içeceği ya zoru zoruna alırsınız. Hani belki bir lira geçersiniz. Ya da direkt su alırsınız. Geçmezsiniz. Böyle. E, çeşit olarak da benim bulunduğum yurtta yani çeşit var bence. Hani bazı yurtlarda mesela bilmiyorum bu kadar çok duymuyorum. Kendi arkadaşlarımdan, çevremden duyduğum kadarıyla. Ya da çok lezzetli bulmuyorlar. Ya evet, <laughs> anne yemeği beklemeyin. Ee, her yurdunki de birbirine uymaz. Sizin kalacağınız yurtta belki çok da hoşunuza gitmez. Ama şunu fark ettim. Ya benim kaldığım yurtta en azından bir süre sonra alışıyorum. İlk zamanlar bir yadırgıyorum, bir rahatsızlanıyorum. Sonra yiye ye yiye ye. Yani çok lezzetli bir şey değil. Allah'ın makarnası ya. Allah'ın makarnası. O bile lezzetsiz ya. Neden bilmiyorum. Belki kullandıkları yağ. Belki yoğurt. Ama lezzetsiz. Öyle. Bakayım şöyle düşünüyorum. Bir de çok ıı, özel şeyler, çok ekstrem şeyler beklemeyin. Çünkü e, genelde hani yemekler biraz daha kalabalığa hitap etsin diye daha kolay. Ya benim gözlemlediğim diyeyim artık şimdi kimseye şey yapmak gibi olmasın. Daha kolay şeyler çıkıyor gibi bence. Mesela tatlı da genelde ne bileyim sütlaç, keşkül, ım, neydi ya? Şekerpare tarzı ya da bir şey daha vardı unuttum. Bir dakika hatırlayacağım. Ha, puding, puding, puding. Yani biraz daha hani üç beş şey yapıp da karıştırdığınız hani çok karmaşık olmayan şeyler ki bu da, bunu da aslında doğal buluyorum. Hani bin küsür, hatta bazı yurtlar çok daha fazla, yani bin sekiz yüz belki. Benim e, yaşadığım yurt bin bin yüz kişi, yani çok diğer yurtlara nazaran daha küçük. Ama büyük yurtlara düşündüğümüz zaman tabii ki yani bunu normal buluyorum.
Öyle. Başka yemekleri de anlattık. Hadi o zaman devam edelim. Ne var? Hmm, lavabo, banyo. Ee, şimdi şöyle. K Y K yurtları e, tip tip. Toplam altı tane tipi var sanırım. <laughs> Bu da bir garip oldu. Tip tip ne ya? altı tip. Yani birinci tip, ikinci tip, üçüncü tip diye o, dereceleri var. Birinci tip en düşüğü oluyor ve en ucuzu oluyor. Altıncı tip de işte en üst numaralısı ve en pahalısı oluyor. Yani bu şeyler neye göre değişiyor, tipler çok hakim değilim ama sanırım e, eşyasının yeni olup olmamasına, odasının büyüklüğüne, ne bileyim çalışma odasının içinde oluşu gibi gibi hani ufak tefek kriterler aradaki farkı sağlıyor. Ha, benim kaldığım ikinci tip mi birinci tip mi yani, yani tipi çok yüksek değil benimkinin. Ve sanırım tam K Y K olarak geçiyor. Yani bulunduğum yerde yarı özel K Y K'lar da var. Onlar sanırım tipi yüksek olanlar. Ha, bence fark eder mi? Ben size anlatayım. Fark eder mi fark etmez mi? Siz karar verin. Şöyle ki benim bulunduğum yurtta tuvalet banyo ortak. Yani katın içinde. Mesela sekiz oda varsa o sekiz odanın ortak banyo ve tuvaleti. Ama şöyle bir avantajı var. Her gün her sabah o banyo olsun, tuvalet olsun ablalar tarafından temizleniyor. Hani görevli ablalar tarafından. Dahası e, tuvalet alaturka ki bu benim en mutlu olduğum ve en sevindiğim kısım. Ama işte bu tipleri yüksek olanlarda maalesef ki alafranga, yani klozet. Gelin görün ki hani benim açımdan özellikle klozet çok sıkıntı. Hani temizlik açısından da, hani başkalarıyla <laughs> aynı şeyi paylaşmak açısından da. O yüzden hani ortak da olsa alaturka olduğu için ben oldukça rahatım. Ama dediğim gibi hani tipleri yüksek olanlarda ya da e, başka şehirlerde, bilmiyorum, belki tipi düşüklerde de hani klozet şeklinde olanlar vardır, bilmiyorum. Ben tamamıyla kendi yurduma dayanarak bunları konuşuyorum. Yani bizimki alaturka. Ee, dediğim gibi tuvalet banyo ortak.
Başka çalışma odaları gene katın içinde, yani odanın içinde değil. Düşünüyorum. Ee, baza değil. Yataklarımız, dolaplarımız bu hani askeriyelerde böyle eski filmlerde şeylerde gösterirlerdi ya. Demir. Ee, yatakları, dolapları böyle demirden. O tarz dolaplar ve yataklar. Ama bu sene değişici, değişileceği konuşuluyor. Bakalım. Eğer değişirse beraber bakarız. Aa, düşünüyorum. Yani onun dışında bu diğer tip yurtlarla aramızda bir fark bence yok. O kadar para vermeye de lüzum yok. Yani tabii herkesin kendi seçimi. Beğenen olur, beğenmeyen olur. Ama benim açımdan böyle. Yani annemgil istersen değiştirelim hani rahat etmezsen şey yapmasan dediler ama gerek yok. Bir de şöyle bir avantajım var benim. Benim yurdum okulumun içinde. Hani tipi düşük ama okulun içinde. Diğerleri okulun dışında. Şimdi okulun dışından tutup da ya gelmek okula benim için daha yorucu ve yani sıkıntı. Buradan okuldan, yurttan çıktığım an okulun içindeyim. Yani o yüzden bir deneyin, bakın. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ona göre yurdunuzu değiştirirsiniz. Ama kesinlikle şunu önermek istiyorum. Önyargılı olmayın. Yani insanların kafasında önyargılar var. Ya orası öyle, burası böyle. Bunlara gerek yok. Gerçekten hani. Nasıl rahat hissediyorsanız, nasıl mutlu hissediyorsanız gidin ve görün, bakın. Kendiniz seçin. Etrafa aldanmayın. Önyargılara bakmayın. Ee, ve tipleri yüksek olanlar hakkında da biraz bahsedeyim. Benimki böyle değil ama arkadaşlarımdan duyduğuma göre bu tipi yüksek olan yarı özeller dediğimde tuvalet banyo odanın içinde ve tuvalet klozet. Ondan sonra çalışma odası gene odanın içinde. Herkesin kendi şeyi var. Çalışma masası. Ee, onlar da sanırım şeymiş mesela yataklar bir bölümde, böyle ara kapı tarzı bir şey var. Hani onun hemen ardında da çalışma yerleri, çalışma masaları var. Ondan sonra baza. Ha bak, bu biraz dezavantaj bizim açımızdan olabilir. Şimdi bizimkiler baza olmadığı için yer konusunda büyük sıkıntı. Yani bir bazaya hayır demezdim. Öyle ama Allah'tan hani çok git gel yaptığım için bana sıkıntı o kadar da olmuyor neyse ki. Aa, dediğim gibi Onlar asansörlü, benimkinde asansör yok. Bir de benimki şöyle blok blok. Normalde bu yeni yapılanlar hep tek bir bina şeklinde. Bir daha büyük bir yerde kalıyorsanız belki başka blokları vardır, bilemeyeceğim ama hani benimki blok blok. Kantin yemekhanesi de bir ayrı bir blokta. Yani kendi bloğumdan çıkıp yemekhanenin bloğuna gidiyorum yemek yemek için, öyle söyleyeyim. Ve asansör yok. Ama bu yeni tiplerde asansör de var. Daha yüksekler. Ama güzel bir bahçem var ya, bana ne? Otururum, pikniğimi yaparım. Bakınırım. Ba- bizim balkonumuz da var. Balkonuma da çıkıyorum. Mis. Ee, tamam. Şu an için aklıma gelenler bunlar. Devam edelim. Ha, yorgan nevresim. Yorgan nevresim boşuna getirmeyin çünkü oradan veriyorlar. Ha, tabii ekstra rahatsız olursunuz. Ee, ne bileyim, hoşlanmazsınız. Kendiminkini kullanmak istiyorum dersiniz falan. Ee, idare vesaire görmediği sürece kullanabilirsiniz sanırım ama hani bir kontrol falan olduğunda belki sorun çıkarabilirler. Ee, dediğim gibi genelde oradan veriliyor. Her hafta. Önceden iki haftada birdi. Şimdi pandemi dolayısıyla da her haftaya çıkardılar. Her hafta e, siz kendi yorganınızı, nevresiminizi çıkarıyorsunuz. Götürüyorsunuz ve size yenileri veriliyor. Temizlenmiş, yıkanmış bir şekilde. E, tabii dikkatli kullanmaya bakın. Çünkü herhangi bir sorun olduğunda, lekelendiğinde vesaire o sizden hani çıkıyor parası. Ha, T V, internet, internet var ama biraz sıkıntılı. Ee, size kendi idareden kullanıcı isminizi vesaire söylüyorlar. Siz giriyorsunuz. Önceden on altı gigabayttı. Şimdi otuz iki gigabayta çıkarılmış. Bu konuda çok mutluyum ama maalesef ki K Y K internetleri çok iyi çeken, e, şeyler değil. Özellikle sınava çalışıyorum. Video izleyeceğim. Bu uzaktan eğitim videolarını. Gitmiyor. İlerlemiyor. Basıyorum. Dur, bas, dur, bas. Bu şekilde ilerleyemiyoruz. Yani o açıdan sıkıntı çekebilirsiniz. Hazırlıklı olun. Yani çok sıkıntı yaşarsanız da okulun falan kütüphanesine gidin. Oralar daha rahat oluyor. T V konusunda da odalarda T V yok. Burası özel yurt değil. Ama kantinde var. Tabii kantindekini izlemek de o kadar kız arasında sıkıntı. Ama işte olan şeyleri izleyebilirsiniz. Seviyorsanız. Çamaşırhaneye gelelim. Şimdi şöyle çamaşırhane hakkında yurttan yurda saatleri konusunda değişim vesaire olabilir. Yani çok kesin konuşmayayım. Ama genelde hemen hemen her gün işte sabahtan ikindiye kadar, bir de öğle araları oluyor sanırım hani onların. Onun dışında ne atabiliyorsunuz. beş kapanış diyebiliyorum.
Hani beşten sonra atamıyorsunuz ve en geç de dörtte falan atmanız gerekiyor çünkü beşte çıkabilmesi için. Ee, dediğim gibi çamaşırlarınızı götürüyorsunuz. Orada ablalar var. Makineleri eğer ayarlayamazsanız, ne bileyim kapağını açamazsanız sakın oynamayın. Çünkü dediğim gibi kırılırsa hani size sıkıntı olur. Abladan rica edin. Onlar ayarlar. Deterjan ve yumuşatıcı ama sizi getiriyorsunuz. Kesinlikle hani yurtlardan bunu tedarik edemezsiniz kendinizden. Ha, dolap kilit. Yeni tiplerde dolapların kendi kilitleri var sanırım. Ama bizimkilerde yok maalesef. O yüzden gidip hani asma kilit alıp öyle dolabı kendimiz kilitliyoruz. Bazıları baza kilitleri de oluyor. Bilmiyorum yeni tiplerde kilitleri var mı yok mu. Eğer yoksa bazanız içinde bir kilit alın yani. Bakayım şöyle. Aklıma gelenler bu kadar. Eğer hmm, şöyle bir, bir dakika düşüneyim. Yani şu an için bu kadar. Yani yurtlar hakkında bilmiyorum, hani gidip göreceksiniz. Ee, çok hayal kurmayın. Yani iyi olacak ya da kötü olacak. Her şeye hazırlıklı olun. E, kötü korkutmak manasında olmasın bu. E, çünkü her tarz insan var orada. Hani şöyle düşünün. Kırmızı, siyah, hani topları, her renk topu böyle koyuyorlar, karıştırıp tık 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 odalara koyuyorlar. Yani o yüzden sizin yaşamınıza, aile biçiminize, görgünüze, bilginize hani uymayan pek çok insanla karşılaşabilirsiniz. Ee, evet, uyuşmak zorunda değilsiniz ama birbirinize saygılı olmak zorundasınız. Ee, bilmiyorum. Hani odadan odaya, yurttan yurta, insandan insana değişir. Ama dediğim gibi çok, çok değişik şeyler görebilirsiniz. Yani kendinizi hazırlayın. Ne bileyim, siz çok temizsinizdir ama odadaki insan çok paspaldır. Hadi tamam, kendi alanında kirli ol, paspal ol ama hani ortak alanlarda özellikle e, bu hoş olmuyor. Hani gerçekten tutup da adam yemek yediği kabı hani ortak masaya saatlerce tuttuğu zaman yani kokuyor, ediyor, anladın mı? Hoş değil. O yüzden <laughs> kendinizi hazırlayın. Öyle. Ha, son bir şey daha. Odalarınız. Benimkiler dört. Ee, arkadaşlarımdan duyduklarım aynı şey için. Onlar da dört. Ama Ankara gibi yerlerde iki ve üç odalarda oluyor diye biliyorum. Öyle. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplarım. Bu kadar. Aklıma gelenler. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Mutlu olursunuz. Her şeyi geçer. Görüşürüz.